Ee, merhabalar ve Persona dört Golden'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümüne mi? Benim de kafam gitti iyice ya. Çok uzun zaman oldu. <clears throat> Şimdi ee, öncelikle bazı problemler çıktı. Persona üç Fest'te olan problemin aynısı. Ama şimdilik çözdüğüm gibi duruyor. Umarım çözmüşümdür. Ee, o yüzden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yorulmuşsun, o yüzden de dinlenmen lazım dedi. Biz de dinlenelim. Zaten başka da bir şansımız yok pek. Ee, bu problemi çözene kadar o kadar çok şey denedim ki tahmin bile edemezsiniz. Evet. O, onu nasıl becerdin lan?
Someone!
Biri yardım etsin. Belki de ona yardımcı olmalısın. <laughs> Yani üçüncü seferden sonra artık yardım etme kararı verdi Narukami'de.
You saved me. Thanks. Um.
Ee, beni kurtardın. Teşekkürler. Aa,
Oh yeah, that's right. You're that transfer student.
aa evet, bu doğru. Sen transfer öğrencisin.
I'm Yosuke Hanamura. Nice to meet you.
İşte ben Yosuke Hanamura, tanışma memnun oldum. Ben de tanışma memnun oldum. İyi misin? Bisikletin iyi mi? Ee, ben de tanışma memnun oldum.
<laughs>
Peki. Yosuke iyi gözüküyor.
Say, did you hear about the incident from yesterday? They found that announcer lady hanging from an antenna.
Ee, hey, işte bu geçen günkü kazayı duydun mu? İşte sunucuyu, daha sunucu bir bayanı antenden sarkarken bulmuşlar.
Think it was some kind of warning? There's no way something that weird could have been an accident.
Ee, sen de bunun bir uyarı olduğunu düşünmüyor musun? Yani sonuçta böyle bir şeyin, ya böyle garip bir şeyin kaza olması mümkün değil. Haklı olabilirsin, bilmiyorum. Ee, haklı olabilirsin. Bence de garip.
Dangling a dead body over a roof like that? That's just messed up.
İşte e, bir cesedin bu şekilde sarkıyor olması falan çok berbat.
Then again, it's pretty messed up to kill someone in the first place.
Yine de zaten birini öldürmek bile yeterince kötü bir şey yani. Yani böyle bir şey olmasaydı bile yeterince kötü olurdu zaten birini öldürmek dedi.
Oh crap, we're late.
Aa, kahretsin, gecikiyoruz.
You want to ride? It's a little squeaky, but it should be fine.
Ee, sürmek ister misin? İşte biraz böyle çekiyor, hani sağa çekiyor, sola çekiyor ama iyidir yani. Peki. Aa, F P S'im düştü. Üzüldüm. Ee, sessiz olun aptallar. Ee, artık lise öğrencisiniz değil mi? Ee, işte sınıfta susamaz mısınız? Yani bu kadar basit bir şey bile yapmıyor musunuz? Yapamıyor musunuz?
Her şeyden önce e, benim işim sizin gibi gereksizlere, yani assholes diyor da ben gereksiz diye çevireceğim. Ee, şey, filozofi, felsefe öğretmek. Ha. Uh, and since I'm so nice, I straightened up your routine while are you honored? Hayır. <laughs> And I'll be going especially hard on you morons the curious about murder. Ee, ve özellikle size karşı çok sert olacağım. Ee, işte that you're curious about the murder. İşte geçenki ceza şey cinayetin meraklısı yok değil mi? Ya da merak ediyor musunuz? Da ya da etmeyin. Bilmiyorum, kafam o kadar karışık şu anda. Yeni kalktım. Ee, anlaşıldı mı? Şimdi kitaplarınızı çıkarın. Ee, dersi düzgünce dinledin. Ve e, knowledge'ın arttı. Bilgin. Ya da. Hop. After school.
So, you getting used to this place?
Ee, alıştın mı işte bu yere? Evet, henüz değil. Henüz değil. Daha bir gün oldu.
Yeah, well, you just got here.
Ha, evet, yani daha yeni geldin.
There isn't much to do here compared to the big city. But there is that certain something you can't get anywhere else.
Ee, too much to here compared to big city. İşte burada e, büyük şehirle karşılaştırılacak çok da bir şey yok. Ee, yani gidebileceğin öyle çok bir yer yok.
The air's clean, the food's great. Oh, you know about the local delicacy?
Ama işte temiz hava, e, güzel yemekler, işte lokal delisi. Buranın özel bir şeyini biliyor musun dedi.
It's grilled steak, man.
Buraya özel bir şey.
<laughs> Like that's anything special, huh?
Ha, sanırım buranın ünlü olan yemeğinden bahsetti. Ee, o da biftekmiş. Ee, anything special ha?
I know a place where you can get it cheap. Wanna come? You helped me out this morning, so it's on me.
Ee, işte bir yer biliyorum ucuz olan. Ee, gelmek ister misin? Sonuçta bu sabah bana yardımcı oldun. O yüzden benden. Sana ısmarlarım dedi yani.
What about me, huh? No apologies?
Heh, şey, e, peki ya ben? Heh, yok mu bir özürüm falan?
My trial of the dragon?
Ee, geçen günkü C D'den bahsediyor. Hani kırmıştı ya.
You always come around when I'm talking about food.
Ah, ne zaman yemekten bahsedersen bahsedeyim o zaman geliyorsun.
How about it, Yukiko? Don't you think he should treat us too?
Ee, sen ne diyorsun Yukiko? Sence de bize bir şeyler ısmarlamak zorunda değil mi?
I'll pass.
Bize mi?
I don't want to gain any more weight. I need to help out at the inn today anyway.
Ee, ben pas geçeceğim. Ee, daha fazla kilo almak istemiyorum. Aynı zamanda e, şeye, işte o ine yardımcı olmam lazım zaten bugün. İnin Türkçesine bakacaktım. Keşke videodan önce baksaydım.
Wow, Yukiko-san, you started training to take over the business?
Ee, wow Yukiko, ee, bu işte yeri ona devredecekler ya, onun için antrenman mı yapıyorsun?
It's not like that. I'm just helping out when it gets busy.
Ee, öyle değil ya, sadece yardımcı oluyorum işte çok meşgul olduğunda oralar.
Well, I should be on my way.
Çok fazla kişi olduğunda. Neyse gitmem lazım. Ay pis, çok düşük. Bunu çözmenin bir yolunu bulmam lazım.
Oh well, we should get going too.
Ee, bizim de gitmemiz lazım.
Huh? Do I seriously have to treat two people?
Aa, gerçekten iki kişiyi birden mi ısmarlamam lazım? Evet dostum. Biftek yiyeceğiz. Oley be. Cünes! Ee, Cünes yemek kısmı. Yemek kısımsı.
This is the cheap place you were talking about? Ugh, they don't have grilled steak here.
Bahsettiğin o ucuz yer burası mı? Burada şey bile yok. Biftek bile yok.
Yeah, well, once you hopped on the freeloader train, I had to change my plans.
Ee, evet, planını değiştirmek zorunda kalmış.
Still, that's no reason to take us to your place.
Tam anlamadım gerçekten, o kadar düşünecek halim yok yani. Siz daha iyi anlıyorsunuzdur eminim. Ben sadece e, çok aşırı önemli yerleri çevirmeye çalışıyorum. Ee, yine de bizi buraya getirmene gerek yoktu.
Dude, this isn't my place or anything.
Hadi ama adam, burası benim mekanım falan değil, tamam mı?
Oh, right. I haven't told you yet, huh?
Aa doğru, sana henüz söylemedim değil mi?
I moved here from another city about six months back.
İşte buraya başka bir şehirden altı ay önce taşınmış.
This location just opened up and my dad was assigned to manage it.
Ee, bu yer açıldığında, yani Junes'ten bahsediyor. Benim babam manage it, yönetiyormuş.
So our entire family came out here.
Hı, bu yüzden de bütün aile buraya gelmişler.
Here, this is to welcome you to town.
İş için yani. Ee, işte e, şehre, daha doğrusu bu town'a, köye hoş geldin. Artık ne derseniz town için.
Satonaka, yours is on me too.
Ee, Satonaka seninki de bende.
Yeah, I know.
Evet biliyorum. Peki. Ee, konuşma küçük bir sohbete dönüşmüş.
It's only been half a year since this place opened up, but I haven't been to the local shopping district much since.
Ee, burası açılalı sadece yarım yıl oldu ama e, işte o shopping district, o mağazaların olduğu yer o zamandan beri gitmemiş sanırım. Evet, o zamandan beri gitmedim.
A lot of stores there started closing, And, oh, uh...
Ee, o zamandan beri birçok mağaza kapanmaya başlamış o sokaktaki. Ondan sonra aa, ıı, derken mi?
You can't blame it all on Junes, can you?
Bunun için Junes'i suçlayamazsın değil mi? Yani bence de suçlayamazsın. Sonuçta abi yani büyük marketler, A V M'ler yani suçlanacak kişiler değiller bence bu olay için. Ama tabii birçok insan Junes'i suçluyor bu konuda.
Hey, it's Saki-senpai.
Yani. Aa, bu Saki Senpai.
Sorry, be right back.
Ee, üzgünüm, hemen geliyorum. O da kim? O Yosuke'nin kız arkadaşı mı? Ee, o Yosuke'nin kız arkadaşı mı?
<laughs> He wishes.
Merak ettim. Öyle olmasını isterdi dedi. Yosuke için.
That's Saki Konishi. Her family runs a liquor store in the shopping district.
Ee, o Saki Konishi ailesi e, bir şey mekanı işletiyormuş. Sop-, shopping district'te o. Shopping district için güzel bir kapalı çarşı. Evet, kapalı çarşı. Kapalı değil ama olsun. Açık çarşı. Çarşıdaki o şeyi işletiyormuş. Ee, içecek mekanını.
I think she's working here part-time, though.
Liquor'ı bakarsınız ne olduğuna. Ee, sanırım burada part-time çalışıyormuş.
Hey, how's it going?
Ya burada çalışıyormuş şu anda.
You look beat.
Ee, nasıl gidiyor? İşte yorulmuş gözüküyorsun.
Hey, I'm finally on break.
Hey, sonunda e, mola verebildim.
What's up, Hana-chan? Boosting the family business by bringing your friends here?
Ee, senden ne haber Hana-chan? Ailenin işlerini boostlamak için arkadaşlarını buraya mı getirdin?
Ugh, madam, you wound me. Kidding aside, you look down.
Dalga geçiyorlar.
Did something happen?
Ee, şaka bir yana gerçekten kötü gözüküyorsun. Bir şey mi oldu?
Oh, it's nothing. I'm just a little tired.
Ne, bir şey yok, sadece yorgunum.
Hey, if you need to talk, I'm always willing to listen. I...
Ee, eğer konuşmak istersen ben her zaman dinlerim. Yani.
<laughs> I'm okay. Thanks, though.
Ee, ben iyiyim. Yine de sağ ol.
Ugh. Why'd I leave school early yesterday?
Neden e, geçen gün okuldan o kadar erken ayrıldım ki? Ya da ayrılmam gerekiyordu ki?
Hey, is he the kid who transferred here?
Ee, hey şu çocuk ya bizden bahsediyor. Ye- yeni transfer olan çocuk değil mi? Evet, biziz. <clears throat> Ay, kusura bakmayın.
Are you the transfer student? <laughs> Oh, did you hear about me already?
Ee, sen transfer öğrenci misin? Ee, about me already. Aa, işte benim hakkımda bir şeyler duydun mu?
It must be nice to have someone else from the big city to talk to, huh?
Püf, neyse işte anladınız. <laughs> Şu an çeviremeyeceğim. Aa, çok yorgunum. Ee, someone else from the big city talk ha. Ee, e, şey işte.
Büyük şehirden olan başka biriyle konuşabiliyor olmak iyi bir şey olmalı, değil mi?
I don't see Hana-chan hanging out with the other guys much.
Ee, Hana'nın, yani Hanamura'dan bahsediyor. Ee, başka erkeklerle çok fazla takıldığını görmüyorum.
Not necessarily.
Ee, çünkü gerek yok falan diye böyle şey yapıyor.
He doesn't have too many friends, so I hope you two get along good.
Ee, çok fazla arkadaşı yok. Bu yüzden umarım iyi geçinirsiniz.
Hana-chan's a good guy, but he can get nosy sometimes. You gotta tell him right to his face when he starts to annoy you.
Ee, Hana iyi biri. Ee, ama bazen çok gürültücü olabiliyor. Ee, eğer seni rahatsız etmeye başlarsa suratına karşı bunu söyle. Evet, o rahatsız edici. Bu doğru değil. Aa, hayır, bence o iyi biri. Bence o iyi biri.
<laughs> I know. I'm just kidding.
Biliyorum, sadece şaka yapıyorum.
Come on, Senpai. There's no need to worry about something like that.
Ee, hadi ama senpai, böyle bir şey için endişelenmene gerek yok.
Well, my break's just about over. Back to work I go.
Ee, işte benim işim neredeyse bitmek üzere. Şey pardon, benim molam neredeyse bitmek üzere. O yüzden işe geri dönmeliyim.
Laters.
Görüşürüz. O kadar yanlış çevirdim ki cümleyi.
Oh, uh, Senpai?
Aa, senpai dedi ama kız gitti.
<laughs> Saki Senpai says I'm annoying, but she's even nosier than me.
Ee, Saki benim, işte Saki senpai ona büyük davranıyor. Yani sanırım e, bir sene ya da iki sene onun üstünde. Benim sinir bozucu olduğumu söylüyor ama o benden daha gürültücüdür.
She has a younger brother, and she treats me pretty much the same way.
Ee, genç bir kardeşi var, erkek kardeşi. Ee, ve bana da o şekilde davranıyor.
Oh, you don't want her treating you like a brother, huh? <laughs> I get it.
<laughs>
So that's how it is.
Hmm, demek ki sana erkek kardeş gibi davranmasını istemiyorsun ha? Anladım, anladım.
The daughter of a local family-run liquor store and the scion of the invading chain.
Ee,
Oh, the flame of forbidden love!
hayatımda daha saçma bir şey daha görmedim. İşte e, aile dükkanı olan, işte liquor store'u olan birinin e, market zincirinden olan biriyle olan yasak aşk falan gibi böyle bir şey dedi.
Dude, it's not like that.
Ya hadi ama dostum, öyle bir şey değil.
Oh, really? Well, I know just the thing to cheer up that lovesick heart.
Aa, öyle mi? Ee, sadece o aşık kalbini e, mutlu etmek istemiştim.
You ever hear of the Midnight Channel?
İşte Midnight Channel'ı duydun mu?
You're supposed to look into a T V that's switched off, alone, exactly at midnight on a rainy Night.
Gece yarısı ee, kanalı. Evet. Bir saniye, bir önce kendim okumam lazım. Ha. Televizyon kapalıyken, yalnızken ve tam olarak gece yarısıyken e, yağmurlu bir günde televizyona bakman lazım.
While you're staring at your own image, another person will appear on the screen.
E, kendi görüntüne bakarken, hani ekran kapalı oluyor ya, kendi görüntüne bakarken bir anda başka biri görünüyor ekranda.
And they say that person's your soulmate.
Ve o kişinin, o görünen kişinin senin e, ruh ikizin olduğu söyleniyor.
What? For a second I thought you were actually going to say something useful.
N- ne? Bir saniye için gerçekten işe yarar bir şey söyleyeceğini zannetmiştim.
How can you get all excited over such a childish urban legend like that?
Ee, nasıl böyle çocukça e, bir, ne denir ona? Urban Legend. Ee, ya işte kanlı gelin vesaire gibi böyle. Türkçesi gelmiyor aklıma ya. Hmm. Anladınız işte ya, gerçek olmayan ama gerçekmiş gibi davranılan hikayeler vardır ya.
Childish, huh? You don't believe it, do you?
Ee, çocukça demek ha? İnanmıyorsun demek değil mi?
Of course I don't.
Tabii ki inanmıyorum. Bir şey kim inanır?
Well, it's raining tonight. Let's all try it out. Then you'll see.
Ee, peki bu akşam yağmur yağacak. Ee, neden hepimiz denemiyoruz? O zaman görmüş oluruz.
Try it out.
O zaman görürsün dedi daha doğrusu.
Wait, you haven't even tried it yourself?
Denemek mi? Bir saniye, daha kendin denemedin mi yani?
Wow, I'm trying to remember the last time I heard something this stupid.
Wow. Ee, en son bu kadar saçma bir şeyi ne zaman duydum acaba?
All that aside, you know that incident yesterday? You guys think it was murder?
Ee, bunu bir kenara bırakırsak şu kazayı biliyorsunuz değil mi geçen günkü? Onun bir cinayet olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Ooh, what if the culprit behind it was still lurking around? <laughs>
Ya bunun arkasındaki suçlu hala daha etraftaysa uuu falan yaptı böyle.
Sheesh. You shouldn't joke about stuff like that.
Şakası yapılacak bir şey mi kardeşim? Aynı şeyi söyledi.
Now who's the childish one?
Zihnimi okudum. Ee, böyle yani bunun dalgası mı geçilir? Ee, bana çocuk diyene bak.
All I'm saying is, you guys better try it out tonight.
Ee, dediğim gibi bu akşam deneseniz iyi olur. Şu e, gece yarısı kanalından bahsediyorlar. Ee, işte gece yarısı kanalı hakkında bir dedikodu duydum. Ee, where one can see one's soulmate on a rainy night. Ee, işte yağmurlu bir günde kişi kendi ruh ikizini görebilir. Ruh ikizi derken anladığınız demek istedim yani kaderindeki kişi. Ee, belki de bu akşam denemelisin. Gerçek ben olsam kesin denerim bu arada. İşe yarayacağından değil, sadece eğlenmek için.
Severim böyle asla işe yaramayacak şeyleri deneyip daha sonra aa işe yaramadı demeyi. Ee, işte Nanako ile yalnız olan başka bir akşam yemeği daha. Ee, işte baban aradı mı? Endişelenme. Hiçbir şey söylemeyebilirim. Ee, baban aradı mı?
No. He always says he will.
Hayır ama her zaman arayacağını söyler. Haber vereceğini söyler. Umarım yanlış çevirmemişimdir.
Oh, he's home!
Doğru çevirmişimdir. Ee, geldi dedi.
<sighs> What a day.
Ne gündü be.
I'm back. Did anything happen while I was out?
Ee, geri geldim. Ben dışarıdayken bir şey oldu mu?
No. You're late again.
Hayır ama geciktin.
I'm sorry.
Yine.
Been busy at work.
Ee, üzgünüm ama işte işle meşguldüm.
Can you put the news on for me?
Kendimi oynayacak daha rahat bir yer bulmalıyım. Sırtım beni öldürüyor. Ee, benim için haberleri açar mısın?
Next, more details in the developing story on the incident in Foggy Inaba.
Ee, bir sonraki haberimiz e, işte Inaba, şey Sisli Inaba'daki e, bir kazanın gelişmeleri hakkında.
Announcer Mayumi Yamano's dead body was found hanging above a house in this isolated rural town.
İşte sunucu Mayumi Yamano'nun ölü vücudu e, bir evin çatısından sarkarken bulundu.
It is confirmed that Miss Yamano had been involved in an affair with Taro Namatame, husband of Enka singer Misuzu Hiragi.
Ee, involved in a affair with Taro Namatame. Namatame ile e, Taro Namatame ile bir ilişkisi olduğu da kesinleşmiş oldu. Ki kendisi bu Taro Namatame denilen kişinin kendisi e, Misuzu Hiragi adlı bir şarkıcının kocasıymış. Yasak ilişkiye. Ee, evet işte bu raporlar devam etmiş. Daha çok bilgi falan söylemişler bu kaza hakkında. Ee, mister Yamano işte bu e, televizyon sunucusu hayattayken e, Councilman Secretary e, işte şeyin sekreteriyle bir ilişkisi varmış. E, ve o adamın karısı da Misuzu Hiragi olan şarkıcı gibi görünüyor. İşte bu kazanın sebebi bir aşk üçgeni olabilir mi?
The police plan to investigate this relationship and question any personnel involved with them.
E, polis bu ilişkiyi hala da araştırıyor ve kişileri sorguluyor falan.
In addition, we now bring you an exclusive interview with the local student who found Miss Yamano's body.
Ee, şimdi e, exclusive interview with the local student who has... Ve şimdi o cesedin bulunduğu yerdeki e, orada okuyan bir öğrenci ile, ki bu öğrenci mister Yamano'nun e, Missus pardon Missus Yamano'nun vücudunu bulan kişi, e, özel bir görüşme yapacaklarmış. Interview.
<sighs> An interview with a kid?
E,
Ugh, where the hell did they find her?
ne denir? Ben, benim niye Türkçe kelimelerin hiçbiri aklıma gelmiyor ya? Çok saçma. Allah Allah. Ee, bir çocukla görüşme mi? Ya görüşme derken işte şey ya. Cık, gelmiyor aklıma gerçekten. Onu nereden buldular ki?
What went through your mind when you saw it? Could you tell she was dead? Did you see her face?
Evet, zaten kim olduğu çok açık gözüküyor. Bildiğimiz şey işte. Bu Junes'te karşılaştığımız kız. Ee, you mind when you saw it? Could you tell she was dead? Did you see her face? Onu ilk bulduğunda ne düşünmüştün? Ee, ölü olduğunu düşünmüş müydün mesela, ya da söyleyebilir miydin ilk gördüğünde? Ya da suratını görmüş müydün? Ee, bu bayan öğrencinin suratı ve e, sesi blurlanmış. Ama sanki onu daha önce bir yerde görmüş gibi hissediyorsun. Daha bugün karşılaştığın için çok normal.
Don't you think it's scary that someone was killed on a foggy day?
Ee, sence de bu e, ne denir? Sisli bir günde birinin öldürülmesi çok korkutucu değil mi?
Huh? She was killed?
Öldürülmüş mü?
Oh, uh, so did you see anyone suspicious around here?
<laughs> Ee, şey, e, şüpheli birini gördün mü etraftayken?
No, not really.
Ee, hayır.
We heard that you found it when you left school early. Did you have some personal business to take care of?
Ee, we hear that you find it when you left school early. Ee, duyduğumuza göre okuldan erken ayrıldığın zaman bulmuşsun onu. Ee, uğraşman gereken özel bir iş olduğu için mi erken ayrılmıştın?
Huh? That
Ee, bu şey falan dedi. Ee, işte bu sorgu, ya sorgu değil de işte bu görüşme sanırım e, kız için birazcık e, kötü olmuş. Hoşuna gitmemiş yani. Yakından bakınca e, Saki Konishi'yi hatırlattı bu e, kız sana, televizyondaki kız.
A tragedy that occurred near the local shopping district.
İşte bu trajedik olay e, lokal shopping district'in o mağazaların olduğu çarşıdaki yerin yakınlarında olmuş.
Many store owners are raising concerns about losing customers as a result.
Evet, birçok mağazada müşteri kaybetmiş.
If they lose more customers, it'll be because you're making such a stink about it.
Eğer daha fazla e, müşteri kaybederlerse you making such a thing about it.
It really is a bizarre case, isn't it?
Stink about it, pardon.
I mean, hanging someone upside down from an antenna. <laughs>
E, sizce de bu çok garip bir vaka değil mi? Yani demek istediğim birinin e, tepe taklak bir şekilde antenden as şey sarkıyor olması.
I'd have to say it's a warning or a sign from the culprit.
E, bunun katil tarafından ya da suçlu tarafından e, bir işaret olduğunu söyleyebilirim.
Yes, but so far, no one has come Forward to take credit for the crime.
Bir uyarı gibi. Ee, ama şu ana kadar herhangi biri çıkıp e, suçu üstlenmemiş.
Loads of prank calls, though.
Yani şaka aramaları hariç.
So the cause of death is still unknown, and they don't have a single suspect yet?
Ee, demek ölüm sebebi hala bilinmiyor ve herhangi bir şüpheli de yok.
Taxpayers' funds are going to a police force who can't even figure out if this is an accident or a homicide?
Ee, işte polis güçlerinin henüz bunun bir kaza mı yoksa e, işte cinayet mi olduğunu bile söyleyemiyor olmaları hakkında konuşuyorlarmış.
We'll be right back after these messages.
Ee, küçük bir mesajdan sonra geri döneceğiz dedi.
At Junes, every day is every day's great.
Evet, zaten bunu Junes'in reklamı var.
Every day's great at your Junes. Hey, Dad, can we go to Junes together sometime?
Hey baba, e, bir ara Junes'e gidebilir miyiz birlikte? Dojima sızmış.
No?
Hayır mı? Ee, uyuyakalmış gibi gözüküyor. Onu onu iyi dedim bak. Nasıl fark ettin acaba? Jeez. Sevmiyorum şu kelimeyi. Selam. Dojima uyuyor. Onu yalnız bırakmalısın. Adamı yatağına falan mı taşısak? Gözüne takılan hiçbir şey yok. Harika. Teşekkür ederim. yirmi altı dakika olmuş bile. Save almam lazım. <laughs> Bölümü burada bitirelim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı çıkmadığı için bilgisayarıma teşekkür ediyorum. Ee, promise to test out the rumors of Midnight Channel. Ee, gece yarısı kanalı hakkında verdiğin sözü hatırladım. Hani kontrol edecektik ya. Odana gidip kontrol etmesin. Bir sonraki bölümde demek oluyor ki gece yarısı e, kanalını test edeceğiz. Bakalım işe yarıyor mu, yaramıyor mu diye. Quiz show varmış. Nanako hala daha televizyon izliyormuş. Burada önemli hiçbir şey yok. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.